Bu seneki uzun kurak yazdan sonra ilk yağmurumuz yağdı, yerleri ıslattı. Belki inşallah bu hastalıkları bitir. Büyükbaş, küçükbaş, şap hastalığı milleti mahvetti bu sene. Zaten çok bir şey kazanamıyorlardı. İyice ne şey oldu. Bir tane tavuğumuz gelmiş. Bu yağmurun altında yumurtlamış buraya. Evet. Tavuk kümesindeyiz. Bu bizim bu seneki gençler. Hepsi Allah razı olsun. Kolay gelsin diyorlar. Bir tane tavuğumuz gelmiş yere yumurtlamış. Bir tane de gelmiş burayı kendine yuva yapmış. Buraya yumurtluyor. Bazıları da kendilerine izliyorlar sadece. Burada yumurtlayan var mı? Veya yumurtlamamışlar. Evet. Bizim otomatik folluk çalışmış. Bir tane gurk var. Kıp olmuş, kıp. Yemleri ne durumda? Yemleri bugün de yeter. Yarına atsaydı iyiydi. Yarından sonra daha torbayı doldururduk. Bunları da buraya koyayım. Bizim yeni otomatik folluğumuz. Zıkkımın kökü. Bu gurk olmuş. Bunu ayırmam lazım. Soğusun. İlk postayı karıştırdık. 120 günlük oldular. 120 günlük olanlar inşallah bir hafta 10 güne yumurtaya girecekler. Bu senenin civcivlerinden yumurtayı aldık mı tamamdır. Sene bitmiş demektir.
Tavukların keyfi yerinde. Bu Adnan'ın oğlu. Bunu zaten tanıyan tanıyor. Ama o Adnan, o da Adnan'ın oğlu. Gerçi o Adnan değil, o arkadaki Adnan'dır. Adnan'ın gagası yamuktur. Yok gerçi buymuş. Heh. Kum dökmüştük, kumun içinde banyo yapıyorlar, kum banyosu. Evet, bunlara bakalım. Bunlar biraz üşümüşler. Ördeklerin umrunda değil. Seviyorlar. 3 tane ördekimiz de kocaman oldu. Öyle bir yiyorlar. Bunlar küçük civcivler biraz üşümüş. Günlük bir 70-80 tane yumurtlayan tavuğumuz var. Yaklaşık 2 koli yumurta alıyoruz. Yumurtayı şu an Muş'ta 170'e veriyoruz. 200 olmuş piyasa ama bizimki halen 170. Biraz karımız az yani. 100 liraya falan mal oluyor şu an yumurtanın kolisi. Maliyeti 100 lira. O yem giderimiz biraz fazla. Çünkü yeni yarkalar yumurtlamıyorlar ve full yem yiyorlar. Koyun ağılına geldik. Burada bizim kesimli koçlar var. Bir iki karıştırdık dişilerle. Nasıl diyor, kapıyı açın diyor, biz gidelim. Dişlerin yanına, burası da güzel. Burada aşı yolu yaptık koyunlar için. Zeki şöyle bir kapı yaptı bize. Otomatik. Şurayı bağladığı için şu an yukarıya çıkmıyor. Burada hayvanı oradan tünele süreceğiz. Bu aşı yoluna. Yani gebe hayvanları tutup şey yapmak sıkıntılıdır. Düşük falan oluyor. Aşı yolu olması daha iyidir. Aşı yolu hem pratiktir. Tek kişiyle bir kuzuyu ayırabilirsiniz. Koyunu ayırabilirsiniz. Buradan da aşıyı falan yapacağız. Tartıyı bu kapıya koyacağız. Şurada bizim koyun baskülü. Biliyorsunuz hayvan tartımları yapıyoruz. Takibini falan yapıyoruz.
Bunlar mor karamanlar. Mor karamın içinde şu an 3 tane koç var. Biri şurada kokluyor. Bunu dün koyduk. Mor karaman aşımı pek iyi beceremiyor. Ak karaman koçlarımız iyidir, iyi çalışıyorlar. Nerede ikisi de dışarıda mı yoksa yatmışlar. Evet. Şunun adı Torres, o yerde yatan. Botan nerede Botan? Bunlar da İvesiler. İvesiler de bu şekil. Bunlar da çok fazla yiyorlar. Bu İvesi koyunu bizim yerelde insanlar buna Hamdani diyorlar. Hamdani koyunu süt koyunudur. Süt verimi yüksektir. Yani süt için beslenir. Yoksa boyları postları yok. Gördüğünüz gibi küçücükler. Çok aşırı yiyorlar. Mesela şurada Akkaraman'ın yemliğine bakın. İçinde hep ot duruyor. Burada hepsini patoz etmişler. İçinde bir tane ot bırakmamışlar. Bütün başaklar kötü otlar alta inmiş. Onları tek yiyorlar. Başka bir şey yemiyorlar. Çok aşırı yiyor yani bu hayvan. Koçlarda iki tane koç koyduk içine. Benim favorim bu Akkaramanlar. Akkaraman Kangal. Evet, Botan burada. Botan. Botan nasılsın Botan? Boğa. Valla Botan çok iyi bir koç. 100 kilo şu an. Torres 97 kilo. Torres yerde. Her birine isim koymuşuz. Botan ismini Fırat koydu. Torres'i de ben koydum. Fernando Torres'e benziyordu. Bu bizim ilk kuzumuz. Boynuzları bayağı bir uzamış. O da kıvama gelmiş.